Ramiz Bey, kötü görünüyorsunuz. Neyiniz var?
Karnım çok ağrıyor.
Hastaneye gittiniz mi?
Hayır, gitmedim.
Ramiz Bey, siz bugün çalışmayın. Yasin Bey'le hastaneye gidin. Muayene olun.
Tamam Meryem Hanım.
Buyurun. Buyurun oturun. Şikayetiniz nedir?
Karnım ağrıyor. Kendimi çok yorgun hissediyorum.
Şikayetiniz ne zaman başladı?
Bu sabah başladı.
Dün akşam ne yediniz?
Pizza ve pasta yedim.
Affedersiniz. Oğlum kayboldu. Siyah saçlı, kahverengi gözlü, zayıf ve kısa boylu bir çocuk. Onu gördünüz mü?
Evet, öyle bir çocuk gördüm. Az önce şuradan sağa döndü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu testleri yaptırın. Sonra test sonuçlarını bana getirin.
Tamam doktor bey.
Geçmiş olsun.
Bu kremi sabah ve akşam kolunuza sürün. Bu antibiyotiği günde bir defa tok karnına için.
Ücreti ne kadar?
yirmi lira.
Buyurun.
Geçmiş olsun, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Reçeteyi verin lütfen.
Buyurun.
Hasta siz misiniz?
Hayır, ben değilim. Arkadaşım hasta.
Ah, bu şurubu günde üç defa aç karnına içsin. Bu ağrı kesiciyi günde bir defa tok karnına içsin.
Ücreti ne kadar?
on lira.
Buyurun.
Geçmiş olsun, iyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler. Haydi Ramiz, çıkalım.